Ediyor.
Abi ben senin bir tane videonu izledim canlı yayında. Bir tane kız sana yazılmıştı. Ben onu gördüm, hatırlıyorum.
Bu mu?
Dedim ki dedim ki Gökhan lütfen gitme onunla eve. Lütfen, lütfen. Yemin ederim içten diyordum. Abi lütfen eve gitme onunla. Lütfen, lütfen dedim.
Ni gitme mi?
Eve git yani, götürme eve.
Ha. Neden?
<laughs> Bana bana ben şahsen e, şöyle bir on metrelik bir demirle bile dokunmazdım da.
Götüreyim abi, niye götürmeyeyim? <laughs>
Hani ten foot pole, I wouldn't touch with a ten foot pole muhabbeti var ya.
Ha. Ya boş geçeceğine o günü şimdi Erdal abi sen.
Vallahi boş geçsin.
<laughs> Erdal abi daha seçici bana göre demek ki.
<laughs> Boş geçsin. Çok
Biz direkt
kesinlikle boş geçsin. Evet, biz direkt dalıyoruz abi, Türk.
sen büyük ihtimal o videodaki ne dedin? Onunla zaten bir şey olmadı. Yani numarasını verdik, konuştuk, ettik.
Aha işte buydu arkadaşlar.
Evet evet.
Bak şu arkadaşlar şuydu.
Bu, bu fena ya.
Zaten buraya kadar izlemişim. Diyordum ki bayağı e, senden e, Türkçesini nasıl söyleyeyim?
İngilizce söyle, ben de yardım edeyim. Yapamayacaksan.
İngilizcesini de söylemeyeyim. <laughs> Çünkü biraz politik olmam gerekiyor burada.
<laughs> Evet, peki.
Ee, senden bayağı hoşlanan bir insan görebiliyorum. Ben dedim ki aa Gökhan lütfen
Bu, bu yolculuk değildi büyük ihtimalle.
bu bu. Baksana dedim ki
Bunlar burada çok müzik vardı da.
işte bu arkadaşlar.
Müziklerden.
Gökhan eve götürme lütfen.
Bu büyük ihtimal...
Çünkü kız giderse kız giderse o gittiği zaman garanti veriyorum tamamıyla yüzde yüz gitmiş olmayacak.
Dur bakayım. Şu mouse'u alayım mı bir? <laughs>
I do for, for my YouTube channel.
Şuydu büyük ihtimalle.
Third thing I do, besides accounting and
She's a
Bu kızlardı. Bir tanesi numaramı almıştı.
Get out of here.
Bu kız tabii maskeden göremiyorum ama kötüye benzemiyor.
O yok iyi yani benlik değildi, öyle söyleyeyim.
İyi mi? Ne olarak? Yüzü mü, vücudu mu, yok ikisi mi?
Vücudu.
Ben vücutlu bir kişiyim. Yani yüzüne o kadar önem vermem bir kızın.
Ben de.
Vücudu benim fit olacak. O zaman ben şey, ilgimi çekiyor.
Aynen.
Vücut, yüzü güzel olsun istedi, isterse dünyanın en güzel yüzü olsun. Vücudu e, böyle fit değilse, böyle chunky falansa hiç uğraşmıyorum ben.
Ben de pek şey yapmıyorum. Burada numarasını aldım ettim hani hazır şimdi reddetmeyeyim diye de bir şey olmadı ama
My God, are we gonna get on here? We are cool. The end of everything.
As long as you have your permission, I'm fine.
sonrasında.
Oh my God. Oh, yes, you have our permission.
No, reddetti mi seni? Red mi etti?
Yo yo ben şey yapmadım numarası. Ha şurada.
Like, share, tell your friends to follow. Follow on Instagram.
Can I get your number? Aha. Bir de abi
Bak işte bunun numarasını aldım ama sonrasında bir şey olmadı. O kızla bir şey olmadı daha.
iyi ki olmadı.
Evet, iyi ki de olmamış.
Evet.
<laughs>
Şu ana kadar onay verdiğim kişi yok. Şu öndeki kıza onay veririm.
Şu öndeki fena değildi aynen. Ben aslında hedefim oydu da sonra o kız sorunca tabii böyle hatlar karıştı.
Evet.
Hepsi patladı <laughs> sonra.
Biz biz polislerde öyle bir hedefimiz var. Bazen mermi gidip başkasına değiyor.
Aynen burada ben de boş salladım böyle. <laughs>
Question.
Yes!
Yes. Best YouTuber.
Evet.
O kız da biraz chunky ya. Kollara falan. Neyse ben o kadar seçici olmuyorum. Canlı, canlı yayın. Yayın bittiğinde sö- bir dakika.
Çok güzel. İkisi de gerçekten fıstık gibi insanlar.
<laughs> Hayda.
Fıstık gibi kızlar gerçekten. <laughs>
Mikrofon açık abi diyor. Ne açık? Kapattık.
Lan hadi lan.
Hadi. Kimi kandırıyorsun?
<laughs>
Good night, very much.
Bana hep Mehmet diyorlar tabii. İlk adım Mehmet olduğu için e, hep üzerinde Mehmet çıkıyor.
Ben burada bile gerçek adım benim Amerika'da Erdal Kaya'yım ya ben.
Hı hı.
Amerika'da Kaya Erdal'ım ben ya.
Kaya Erdal.
Herkes Kaya olarak biliyor beni. Bütün bak kız arkadaşlarım.
Evet.
<clears throat>
Ama Kaya kullanılabilir bir isim ya.
Kaya zaten öyle ama şey ya gerçek ismim de Kaya da benim soy ismim ya. Onu kul...
Ya soy ismin ama aynı zamanda isim de. Ben mesela Öner deyince bir tuhaf olur diye hiç yapmadım bile.
Aynen. Hı. Herkes Kaya diyor. Ha Öner değil yani sen Gökhan mesela. Benimki Kaya şey oluyor. Polislikten başladı. Hani arkamıza böyle sırtımıza şurada Öner yazıyor ya.
Çünkü soy isimle ya, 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 aynen. Bende de askerde Honor diyorlar hep.
Aynen. Honor geç evet.
Honor.
We used to know it, but what's bye in Turkish?
Honor diyorlar.
Say again?
What's bye in Turkish? We used to know it.
Uh, güle güle.
Oh, yeah.
Yeah.
Gele gele.
Güle güle
<laughs>
They used to teach us
güle güle. <laughs>
It's like a gobble gobble.
in Turkish.
Tö, tö, şey.
Gobble gobble.
Good night.
Vay be. Bir dakika o kız nerede abi? Bir dakika o. Aha. Gökhan'ın e, evleneceği şahıs şurada arkadaşlar.
<laughs> Yok ya.
Yenge.
Abi asla. Yani şuraya bakar mısın ya?
Vallahi kız o tek değil. Ben burada bu kızın şeyine de bak. Yani tamam benlik birisi değil.
Ya şimdi <laughs> linç yemeyelim de benlik değil chat.
Ama yani yok.
Öyle söyleyeyim.
Body shaming yapmak yok burada.
Evet, herkese arkadaş olurum.
Herkesi seviyoruz da. Ee, <laughs> neyse. <laughs>
Erdal abi de çözmüş Twitch'i ya.
Twitch çözdüm abi.
<laughs> Lan bir söylediğini bir duysanız var ya ban yeriz ha.
Şu mikrofon <laughs> yani. Sansür. Ya ben var ya bu kızın aslında var ya gerçekten bir çok güzel bir kız ama gerçekten gerçek düşüncelerimi sana söyleyeyim.
Çok güzel bir kız gerçekten. Harika.
Neyse ta <laughs> sansüre bak.
Harika. <laughs> Çok
Bundan sonra böyle.
<laughs> Yok, bu mikrofondan ben de alayım ya.
Devam et.
Böyle tık tık.
Bu çok güzel dokunuyorsun.
You have my hat. You have my
Knock that nigga out, bro.
Abi bence şey yapalım biraz böyle bir asker, polis, eğitim vesaire o tarz
Nigga touched your whole dick. I was knock that nigga.
Tamam.
videolardan var.